Gümüşhane'den çıktık yola. Köse ilçesi Altıntaş Köyü yol boyunca taş evler, yol kenarlarında çiçekler, akan sular, uzayıp giden yollar. Dağlar sıra sıra dizilmiş önümüze. Uçsuz bucaksız bir ova. Gökyüzü mavi. Mavinin her tonu içimizi açıyor adeta. Sanki sonsuzluğa giden bir yol var önümüzde. Bizi uzunca bir yolculuğa sürüklüyor. Köyün geneli taş evlerden oluşuyor. Gri ve kırmızı çatılı evler. Sıra sıra ağaçlar süslemiş buraları. Bu köyde tarım ve hayvancılık yapılıyor. Bu gördüğünüz topraklara buğday, arpa, çavdar ekiliyor. bin dokuz yüz elli yılında kurulan bu köyü bir de muhtarımız İhsan Bora'dan dinleyelim.
Köyümüzün nüfusu iki yüzün üstünde var. kırk hane üç. Kışın kalanlar yani elli tane anca. Yazın da işte iki yüz oluyor. iki yüz, iki yüz elli o kadar oluyor. Şehir merkezine kırk kilometre, ilçemize yirmi kilometre. Bir tane camimiz var, iki tane konağımız var, okulumuz var. Mağaramız Kırklar Mağarası. Biz eskiden lambalarla girdik. Saat dokuzda girdik, sabah dokuzda, akşam saat beşte çıktık. Çok güzeldir içi yani mağaranın. Buradan uzaklığımız dört beş kilometre yani mağaraya.
Bize vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz muhtarımıza. Bu köyün iki çeşmesi var. Biri Zahide Kurunu Çeşmesi. Bakın nasıl da gürül gürül akıyor. bin yedi yüz elli yılında yapılan bu çeşme buğdayların değirmene gitmeden önceki yıkama yeriymiş. Hemen yanında ise meşhur dibek taşı var.
Şimdi ise Hacı Ali Çeşmesi'ndeyiz. İki musluktan akan buz gibi su nasıl da güzel akıyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında bir hayırsever tarafından yaptırılmış bu çeşme. Şimdi de Altıntaş Köyü'ne çok emeği geçmiş Hüseyin Güner Bey ile sohbet edelim.
Bu köyde uzun yıllar dernek başkanlığı yaptım. Ayrıca Ümraniye Gümüşhaneliler İl ve İlçe Yardımlaşma Derneği'nde başkan vekilliği yaptım. Gümüşhane Dernekler Federasyonu'nda da üç dönem başkan yardımcılığı yaptım. Birçok S T K'larda görevler yaptım. Köyümüz bin yedi yüz ellilerde kurulmuş, hiçbir gayrimüslimin yaşamadığı tek Türkçe isimli köylerden birisidir. Köse'ye bağlı köylerden. Cumhuriyet tarihinde bütün köyler göç verirken bizim köyümüz tek göç alan bir köydü. Yaylacılık olduğundan dolayı diğer köylerden kabileler, sülaleler birçoğu buraya geldi. Bunların toplantısıyla burada bir köy teşkil edildi. İşte o gündür bugündür burada yaşarız. O gün nüfusuyla bir yedi kişi gelmişler buraya. Bizim de aldığımız bu Bayburt Sancağı İsmet Miroğlu'nun söyleşilerinden aldığımız kayıtlar bu. Ondan ileri bir kayıt yok zaten. Biz bin dokuz yüz altmış dört yıllarında öğrenciliğimizi ilkokulu burada okuduk. Bundan sonra diğer işte ilçelere gittik. Çünkü ilkokuldan başka yer olmadığı için, ama evveliyatı olarak bizden de daha önceler okul vardı burada. Hani okulda da eğitmen okutuyordu. Bizim dönemimizde öğretmenler gelmeye başladı, sınıf öğretmenleri. Hepimiz bir sınıftaydık. Yani bir, iki, üç eğitmen okutuyordu, dört, beşi öğretmen okutuyordu. Tabii burada yakacak sistemi olarak da soba kullanıyorduk. Biz tezek getiriyorduk. Her öğrenci sabah koltuğunda bir tezek getirirdi. Tezek getirmek zorunluydu.
Bu güzel sohbetimiz için size çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Şimdi de Altıntaş Köyü Camii'ndeyiz. Caminin yapımında çini desenli taşlar, mermer ve ahşap kullanılmış. Cami tek minare ve tek şerefeli olarak tasarlanmış. Burası da bir köy odası. Yaz kış burada köye gelen misafirlerle sıcak ve samimi sohbetler ediliyor çay eşliğinde. Şimdi de çok merak ettiğimiz Kırklar Mağarası'na doğru gidiyoruz.
Toplam uzunluğu iki yüz doksan beş metre olan mağaranın girişe göre en derin yeri otuz yedi metredir. Bu mağara Altıntaş ve Yenice köyleri mağara sırtı mevkiinde yer alıyor. Baksanıza nasıl da saklanmış kayalıkların arkasına. İçeride yürümek çok mümkün olmasa da sizler için birkaç fotoğraf alalım istedik. Köyün bir de mezarlığı var. Hemen yolun kenarında yer alıyor. Köylüler kaybettiği yakınlarını buraya defnediyorlar. Sizlerle yetmiş altı yaşında olan Zikri Demir amcamızı tanıştırmak istiyoruz. Bakalım Zikri amca bize köyün eski halini nasıl anlatacak?
Her yere yürüme giderdik. O zaman vesait yoktu. Atlar vardı, hayvanlar vardı. Yatardılar mesela tarlalarda yazın, ekinler zamanında. Onlara yemek götürmek için hayvanlar vardı. Onlara biz çocukken azık götürürdük. Azık deriz biz, yani yemek götürürdük. Gaz lambası yakardık. Elektrik yoktu. Eski lambalar, ondan önce, ondan sonra da o cam e, şişeler çıktı. Onlardan yakardık yani öyle. Köy odasında toplandı yaşlılar. Gençler de bir odada toplanırdılar. Onlara ayrı muhabbet ederdiler. Yaşlılar ayrı muhabbet ederdiler. Yaşlılar e, yatsıyı kılardılardı mesela, yatsı namazını kılar, gelirdiler evlerine. Gençler de mesela daha delikanlı olan gençler de yirmi yaşında, otuz yaşında olanlar da onlar da sabah akşam bazı kere erfene yapardılar, eğlenirdiler. Erfene dediğim yani koyun keserdiler, helva yapardılar. Bizde böyle böyle şey vardı. Tel helvası yap-, yapılıyor ya, onları şimdi biz yapardık böyle. Kar çok olurdu burada. Kar mesela o, o kadar ele kar olur ki üç metreden fazla kar oldu. Bu binaların üstlerine hep kar vardılar. Asardık tünel gibi geçerdi. Şimdi kar yok yani öyle eskisi gibi. Komşular birbirlerine çok sadıktılar öyle. Her, büyük küçük saygısı çok fazlaydı o zaman. O günleri özlüyorum ben kendi şahsım. Çünkü çok e, şeylik vardı. Arkadaşlık, muhabbetlik, böyle komşular birbirlerine çok sadıktılar. E, şimdi onların e, bilmiyorum çoğu kalktı yani bu köyde.
Bu sıcak sohbet için teşekkür edip ayrılıyoruz amcamızın yanından.
Ümraniye'ye yerleşmiş olan vatandaşlarımız köylerini özlemişler. Bir nebze de olsa hasretlerini dindirebildiysek ne mutlu bize.
Bu belgeseli köyümüze hediye eden Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a teşekkür ederiz.
Anadolu Ümraniye'de birlikte kardeşçe yaşıyor.